Bu yılın ilk on ayında Türkiye'ye on dört milyon yabancı ziyaretçi geldi. Bu sayı koronavirüs salgını nedeniyle önceki yıldan yüzde yetmiş iki daha düşük. Turizmciler aşı çalışmaları sonrası önümüzdeki yıl için rezervasyonların hız kazanmasını beklerken Aralık ayında üç ülkeyle charter seferler başlayacak.
iki bin yirmiyi pandemi gölgesinde geçiren turizm sektörü iki bin yirmi birden umutlu. Turizmde iki bin yirmi yazı için erken rezervasyonlar başladı. Aşı haberleri gelecek yaz için rezervasyon yapacakları cesaretlendiriyor. Hem yurt içi hem yurt dışı rezervasyonlarda da bu yıl önemli avantajlar sağlanıyor. Tur organizatörleri şu anda yurt dışı rezervasyonlar için ödemelerin sadece yüzde onunu talep ediyor. Tüketici kalan ödemeyi tatile çıkacağı gün yapabiliyor. İç turizmde ise son yetmiş iki saate kadar iptal hakkı var.
yüzde elli civarında indirimlerle başladı. on iki artı üç toplamda on beş ay e, taksit imkanı var. E, dolayısıyla geçen senelerden çok daha avantajlı bir biçimde başladı. Geçen senelere oranla e, biraz daha düşük e, seviyede gidiyor rezervasyonlar. Ancak beklentinin, beklediğimiz e, sayıların üstünde.
Kültür ve Turizm Bakanlığı bu yıla ait yabancı ziyaretçi istatistiklerini açıkladı. Türkiye'ye gelen ziyaretçi sayısı Ekim'de yıllık bazda yüzde elli dokuz düşerek bir virgül yedi milyon kişi oldu. Salgına rağmen yılın ilk on ayında on dört milyona yakın ziyaretçi ağırlandı.
Aslında dünyadaki tüm turizm kaybıyla da orantılı bir biçimde gidiyor. yüzde yetmişin üzerinde kayıp var. Dünyanın diğer bölgelerinde de e, Akdeniz çanağındaki rakip ülkelerimizde de hemen hemen durum bizdekiyle aynı.
Bir yandan yaz rezervasyonları alınırken bir yandan da kış turizmi için hazırlıklar başladı. Tur operatörleri bu kış için üç ülkeyle charter sefer başlatmaya hazırlanıyor. Bu ülkeler Polonya, Rusya ve Ukrayna. İlk uçak Aralık ayının ikinci yarısında havalanacak.